Trabzonspor, Samsunspor deplasmanında 3-1 mağlup oldu. Bu karşılaşma gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Birazcık bununla alakalı kısa bir video, değerlendirme videosu çekmek istedim. Mücadeleye başlamadan önce aslında Abdullah Avcı'nın ilk 11 tercihleri çok fazla tartışıldı, tepki topladı. Neden böyle büyük bir değişiklik yaptığını, kadroda büyük bir değişime gittiği açıkçası sürpriz oldu bizim için de. Yani böyle bir büyük değişim beklemiyorduk Abdullah Avcı'dan ki kendisi zaten kadro istikrarına inanan bir teknik adam ve kupa maçı öncesi bugüne kadar belki de yani bu ikinci döneminde Trabzonspor'da bugüne kadar yapmadığı büyük bir kadro değişimine gitti ve özellikle Bania tercihi çok ön plandaydı. Bania'yı uzun bir süredir oynatmıyordu Abdullah Avcı. Bu maçta ilk 11'de oynatması birazcık tartışma konusu oldu. Ki Bania bence maçta da fena bir performans ortaya koymadı. Ama asıl sıkıntılı taraf Joaquin Fernandez de gerçekleşti. Stoper tandemini baştan değiştirdi Abdullah Avcı. Bunun sebebini birazcık Denswil'in de sakatlığına yordu. Orta sahada bazı değişikliklere gitti. İşte Berat'ı yedek oturtup Umut Güneş'i ilk 11'de başlattı. Baktığımız zaman takımın direkt omurgasını değiştirdi Abdullah Avcı. Yani iki stoper artı iki orta saha, merkez orta sahayı komple değiştirdi. Stoperde denediği Mendy'yi aynı Fenerbahçe maçında olduğu gibi orta sahaya kaydırdı. Joaquin Fernandez de yine en son Fenerbahçe maçında zaten ilk 11'de stoperde değerlendirmişti ve yine o maçta da 45 dakika sonunda İspanyol stoperi kenara almış. Mendy'yi stopere çekip orta sahaya bir hamle daha yapmıştı Abdullah Avcı. Bu maçta da benzer bir senaryoyu gördük ve Fernandez'in Süper Lig'de 11 maçta 90 dakika oynadığı bir maç yok. Yani bildiğiniz takımın part-time stoperi olarak görebiliyoruz biz Fernandez'i. Çok kısıtlı dakikalarda oynuyor. 45 dakika, 70 dakika, işte 50 dakika gibi sürekli tam olarak maçı başlayıp bitirdiği bir karşılaşması yok Fernandez'in Süper Lig'de. Kupada sanıyorum bir tane maçı var öyle oynadığı. Gençler Birliği maçıydı o da yanılmıyorsam. Yani bu maçta onunla başlaması, yanında işte Bania. Baktığımız zaman stoper çok fazla uyum isteyen bir mevki ve ikili arasındaki uyumsuzluk da çok fazla göze çarptı Samsunspor maçında. Zaten ilk yarıda maça bu şekilde başlayınca Trabzonspor ilk yarıda Samsunspor'da ev sahibi avantajıyla beraber Trabzonspor ciddi bir baskı kurdu ve bu baskının sonucunda hatalardan da olsa, yani Uğurcan'ın işte top elinden kaçırması ardından Umut Güneş'in bir Faul ve penaltı verilmesi. Hatalardan da hatalar zinciri de olsa işte bir golü kendi kalesine attı Joaquin Fernandez, bakabiliriz ama oyun olarak da Samsunspor bence maçı hak eden bir oyun ortaya koydu. Trabzonspor hiçbir şekilde 90 dakika boyunca bir türlü maçın içerisine giremedi. Konsantrasyon eksikliği çok fazla hissedildi. Bence bu lig maçına gereken ciddiyeti, önemi Trabzonspor veremedi. Akılların belki de kupa maçında olduğunu söyleyebiliriz. Fatih Karagümrük'te biliyorsunuz Türkiye Kupası yarı final rövanş karşılaşmasına çıkacak Trabzonspor hafta içi ki sezonun en kritik mücadelelerinden birisi olacak. Bu sezon kupayı Trabzonspor daha çok istiyor. Baktığımız zaman lige göre kupa sonuç olarak bir materyal ve direkt onun müzesine götürmek istiyor. Böyle bir hedefi var Bordo Mavililerin. Ve bu yüzden sanıyorum ligdeki bu durum, ligdeki bu karşılaşma birazcık göz ardı edildi, birazcık da feda edildi diyebiliriz. Bu yüzden çok kötü bir performans izledik ama bu tabii ki kötü bir oyun ve kötü bir oyun sonucunda alınan bir mağlubiyet ister istemez oyuncuların da sinirlerini bozmuştur ki bunu Uğurcan Çakır'ın maç sonu Markus Gisdol'a birazcık sataşmasından anlayacağımız üzere tabii ki de bu mağlubiyet oyuncuların canını sıkmış durumda ki taraftarların da aynı şekilde canını sıktı. Çünkü çok kötü bir karşılaşma izledik. Baktığımız zaman Samsunspor tarafının, Samsunspor'un maçı biraz daha kızıştırmaya yönelik hareketleri vardı maç öncesi. Biraz daha gerilimli bir şekilde bu maça yaklaştılar ve ister istemez rekabetin doğasını birazcık aşan hareketler olmuştu. Bu nedenle de Bordo Mavililer sahada bunun karşılığını mücadele olarak göremeyince, Bordo Mavili taraftarlar bunun karşılığını sahada göremeyince ister istemez de hayal kırıklığına uğradı. Ama buradan bir an önce çıkıp kupa maçına odaklanması gerekiyor Trabzonspor'un, çünkü o maç çok daha önemli olacak ve o maçın da telafisi olmayacak. Hadi Samsunspor maçının telafisini ligde yapabilir şu anda Trabzonspor. Puan avantajını zaten elinde bulunduruyor. Sonraki kalan haftaları kazanması halinde zaten ligdeki üçüncülüğünü perçinleyebilir ama baktığımız zaman kupada herhangi bir şekilde bu maçın telafisi yok. Bu maça odaklanacak bu saatten sonra Trabzonspor. Baktığımız zaman yine Edin Visca'nın bu maçta dinlendirilmesi, yani Edin Visca son haftaların en etkili ismiydi. Son 3 maçtır kazanılan maçlara şöyle baktığımız zaman hep başrolde Edin Visca vardı. Edin Visca'yı ilk 11'de başlatmadı ama sonradan maçın gittiğini görünce oyuna hamle oyuncusu olarak soktu Abdullah Avcı. Bu da birazcık açıkçası Yanlış bir karar olarak yorumluyorum ben. Yani maça Edin Visca ile başlayıp sonrasında duruma göre dinlendirmek daha mı mantıklı olurdu? Çünkü deplasmanda oynuyorsunuz. Maçın başında inisiyatif eğer ev sahibine verirseniz zaten büyük oranda o karşılaşmayı skor avantajını da eline geçirdiğinde bir şekilde koparacaktır. Bu yüzden maçın başında o inisiyatifi Samsunspor'a vermemeliydi bence Abdullah Avcı. Böyle bir riskli hamlelerde bulunarak kadroda büyük bir rotasyona giderek o şeyi, imkanı Samsunspor'a sağlamamalıydı diye düşünüyorum ki dinlendirilecek bir oyuncu varsa bunlardan birisi de bence Thomas Meunier'di. Çünkü Thomas Meunier de son maçlarda birazcık fiziksel olarak yorgunluğunun belirtilerini gösteriyor. Yoksa geldiği günden itibaren inanılmaz istikrarlı ve çok etkileyici bir performansa imza atıyor Belçikalı tecrübeli oyuncu. Ama baktığımız zaman son maçlarda da birazcık fiziksel olarak düşmeler yaşıyor o da. Ki dünkü maçta da, yani Samsunspor maçında da istenilen performansı yine sahaya yansıtamadığını gördük. Tabii ki takımı halinde zaten çok kötü bir performans vardı. Oyun namına bahsedebileceğimiz tek olumlu bir şey yoktu sahada. Meunier'i de burada tek başına tabii ki de söylemiyorum ama demek istediğim dinlendirilecek birileri varsa Meunier'in de bunlardan birisi olması gerekiyordu. Belki Mehmetcan'ı Abdullah Avcı çok fazla beğenmiyor ama sonuç olarak takımın bir oyuncusu ve sezon sonuna kadar da öyle olacak. Kadroya da alıyorsanız pekala da oynatabilirsiniz diye düşünüyorum. Meunier'in de belki bu maçta dinlendirilmesi gerekiyordu. Öte yandan Pepe'nin 80 dakika forma giymesi de çok fazla tepki topladı ki bu tepkilere de katılmamak elde değil. Hele ki hafta içi disiplinsiz bir hareketi vardı biliyorsunuz, halı sahada görüntüleri ortaya çıkmıştı Nicolas Pepe'nin. Böyle bir şeyden sonra hadi ceza vermediniz, yaptırım uygulamadınız, sezon sonrasında sözleşmesi bitecek diye ama baktığımız zaman 80 dakika boyunca Samsunspor maçında sahada gezinen bir ruh gibi gezinen bir Pepe vardı ve kenarda da Mislav Orsic bekliyordu. Kaldı ki Abdullah Avcı da Mislav Orsic hakkında gelecek sezon planlarımız dahilinde bu oyuncuyu kullanacağız. Bu oyuncu bizim için önemli bir yatırım, kulübümüz için önemli bir yatırım şeklinde açıklamaları vardı. Böylesine övgüyle bahsettiğiniz, böylesine bir beklenti içerisine girdiğiniz oyuncuyu 80 dakika kenarda bekletip sezon sonu sözleşmesi bitecek olan bir oyuncudan daha doğrusu medet ummak bence bu anlamda da Abdullah Avcı'nın bu maça dair hatalı bir kararı olarak yorumluyorum ben açıkçası. Yani ikinci yarı biraz daha belki toparlandı gibi döndü Trabzonspor ama işte maçın ikinci yarının başında bir Trezeguet'in pozisyonu vardı. Trezeguet belki onu atabilseydi, golle sonuçlanabilseydi belki bir kırılma anı yaşanacaktı. Belki Trabzonspor Enis Bardi ile golü bulduktan sonra Joaquin Fernandez hemen kendi kalesine bir gol atmasaydı yine bir kırılma yaşamayacaktı. O 2-1'i birazcık daha çevirme uğraşı içerisine girecekti Trabzonspor. Ancak baktığımız üzere son maçta da Gaziantep maçında da 2-0'dan 4-2'ye getirmişti skoru. Maça kötü başlamıştı. Bu maçta da yine aynı şekilde bu maça da çok kötü başladı. Ama bu sefer çevirmekte zorlandı. Çeviremedi Trabzonspor bu maçı. Bence maçın hakkı da zaten Trabzonspor'un galibiyeti veya beraberliği değildi. Samsunspor bu maçı kazanmayı da hak ettiğini söyleyelim. Hakkını teslim edelim. Trabzonspor için artık tamamen hedef kupa diyelim bu saatten sonra. Oraya odaklanıyor. Bordo Maviller bu maçı bir an önce unutması gerekiyor. Bir an önce bu maçtan alakalı gerekli dersleri çıkarıp yoluna devam etmesi gerekiyor. Çünkü arada çok kısa bir süre var. Bu süreyi de en iyi şekilde değerlendirmesi gerekiyor Trabzonspor'un. Bakalım nasıl bir hafta izleyeceğiz. Güzel bir hafta olur umarım. En azından Samsunspor maçını çok çabuk bir şekilde unuturuz diye temenni ediyorum. Şimdilik bu kadar. Hepinize hoşça kalın.